Beşiktaş'ın efsane başkanı Süleyman Seba'nın çok fazla bilinmeyen ama çok parlak geçen futbolculuk yıllarını anlatacağım sizlere. Süleyman Seba, Kabataş Lisesi'nin futbol takımında oynarken Beşiktaşlı idarecilerin dikkatini çekti ve Beşiktaş genç takımına alındı. Beşiktaş genç takımında santrfor oynuyordu ve gol kralı da olmuştu. Süleyman Seba bin dokuz yüz kırk altı yılının başında Beşiktaş A takımındaydı artık. bin dokuz yüz otuzlu ve kırklı yıllara imza atan, sekiz yılda yedi şampiyonluk kazanan Sabri, Hakkı, Kemal, Şeref ve Şükrü beşlisinden sonra Beşiktaş'ta yeni bir beşli doğmuştu. Süleyman, Recep, Şevket, Faruk ve Şükrü. Süleyman Seba Beşiktaş A takımında sağ açık olarak oynamaya başladı. bin dokuz yüz kırk yedi yılında İnönü Stadyumu'nun açılışında Beşiktaş A X Solna takımıyla mücadele etti ve Süleyman Seba stadın ilk golünü atan isim olarak tarihe adını yazdırdı. Ve yıl bin dokuz yüz elli, ilk kez bir Türk kulübü kıtalar arası seyahat düzenledi. Beşiktaş Amerika turnesine gitmişti ve Amerika'da çok önemli maçlar oynadı. Amerika milli takımıyla da karşılaşmıştı siyah beyazlılar ve final maçında rakip güçlü Manchester United'tı. İngiliz devi Manchester United karşısında Beşiktaş iki bir mağlup olmuştu. O gün çok iyi bir futbol ortaya koyan Süleyman Seba'ya Manchester United'dan transfer teklifi geldi. Dev Manchester United Süleyman Seba'yı istemişti. Ama Beşiktaş yönetimi buna izin vermedi ve Seba Beşiktaş'ta kaldı. Ve yıl bin dokuz yüz elli iki, Türk futbol tarihinin en önemli olaylarından biri yaşandı. Türk milli takımı Akdeniz Kupası'nda Yunanistan'la mücadele edecekti ve Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Ulvi Yenal imzasıyla Beşiktaş kulübüne milli takımı temsil yetkisi verdi. Milli takımı Beşiktaş temsil edecekti ve o maçta Yunanistan karşısında ilk kez ay yıldızlı formayı giydi Süleyman Seba. Ve o maçın şöyle de ayrı bir önemi vardı. Beşiktaş, Türk milli takımını temsil ettiği için armasında ay yıldız taşıma hakkı elde eden ilk kulüp oldu. İşte Süleyman Seba Beşiktaş forması altında bunları başardı. Süleyman Seba bin dokuz yüz elli üç yılında menisküs dolayısıyla yirmi yedi yaşında yeşil sahalara veda etmek zorunda kaldı. Ama yedi yıllık Beşiktaş döneminde çok önemli başarılara ve şampiyonluklara imza attı.